Merhaba ve hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu serimizde Helena Petrovna Blavatsky'nin öğretilerinin derinliklerine iniyoruz. Konuyu en baştan öğrenmek isterseniz oynatma listesinden sırayla izleyebilirsiniz.
Merhaba.
Bugün insanlığın bilinen tarihinin, o bize okullarda anlatılan hikayenin çok ötesine uzanacağız. Unutulmuş ırkların, kaybedilmiş bilgeliğin ve evrenin gizli işleyişinin izini süreceğiz.
Aslında bu sadece bir geçmiş anlatısı değil. Yani eskiden böyle olmuş demekten çok daha fazlası. Bu aynı zamanda insanın kendi içindeki potansiyeli ve evrenle olan o kopmaz bağını anlama yolculuğu.
Kesinlikle. Öyleyse başlayalım. İlk olarak belki de en sarsıcı fikirle. Bildiğimiz o Adem figüründen, yani modern insanın başlangıcından çok ama çok önce var olan insan ırklarının hikayesiyle.
Evet, bu konu gerçekten de tüm paradigmayı değiştiriyor. Bize öğretilen ne? Mağaradan çıktık, ateşi bulduk, yavaş yavaş geliştik.
Doğrusal bir ilerleme hikayesi.
Aynen. Ama bu metinler diyor ki, hayır, tam tersi. Bir düşüşün hikayesi var. Mistik Adem'den önce sayısız insan ırkı yaşadı ve döngülerini tamamlayıp yok oldu. Ve bu ırklar bizden çok daha mükemmel varlıklardı.
Ne açıdan mükemmellerdi? Yani teknolojik olarak mı?
Teknolojiden ziyade ruhsal olarak. Platon'un Phaedrus'ta bahsettiği o kanatlı insan ırkı var ya hani.
Evet.
İşte onun gibi. Onları bizim gibi etten kemikten varlık olarak düşünmemek lazım. Daha çok eterik, yarı ruhsal varlıklardı. Henüz maddenin o yoğun, kaba formuna tam olarak bürünmemişlerdi.
Yani fiziksel bedenleri bizimki gibi değildi.
Değildi. Bu yüzden de zaman ve mekanın kısıtlamalarına tabi değillerdi. Onlar için görmek, bilmek demekti. Görüşleri sınırsızdı, her şeyi anında idrak edebilirlerdi.
Bu bana Guatemala'nın kutsal kitabı Popol Vuh'u hatırlattı. Orada da ilk insanların her şeyi, evrenin sırlarını bildiğinden bahsedilir.
Kesinlikle. İşte o durum döngünün zirvesiydi. Ama sonra o meşhur düşüş başlıyor. İyi ve kötüyü bilme hali. Yani bilincin kendini evrenin bütününden ayrı bir ben olarak algılaması.
Bu aslında bir yetenek kaybı mı demek?
Tam olarak bu. O bütünsel, sınırsız görüş kayboluyor. Manevi yetenekler köreliyor. Ruh maddeye doğru inmeye başlıyor. Döngü zirveden aşağı doğru hareket ediyor.
Peki ya o meşhur deri giysiler, Tanrı'nın Adem ve Havva'ya verdiği? Bu, o düşüşün bir sembolü mü?
Evet, ama literal olarak deri giysiler değil tabii. O, ruhun daha kaba, daha yoğun, bizim şu anki fiziksel bedenimize hapsolmasının sembolü.
O kanatları kaybetmek, ruhsal özgürlüğü yitirip maddenin yasalarına tabi olmak demek.
Bu çok çarpıcı. Yani aslında ilahi bir kökenimiz var ama bunu unuttuk.
Unuttuk, Philo Judaeus havanın görünmez ruh ordularıyla dolu olduğunu söyler. Gnostik metinler, İsa'nın o sözü, siz tanrılar olduğunuzu bilmiyor musunuz?
Evet.
İşte bütün bunlar aynı şeyi hatırlatıyor. Hepimizin içinde o ilahi köken var ve o kanatları yeniden kazanma potansiyelimiz de var. Bu bir hafıza kaybı sadece.
Peki bu unutulmuş altın çağların, bu yüksek medeniyetlerin fiziksel somut kanıtları var mı? Madem bu kadar maddeye gömüldük, geriye bir şeyler kalmış olmalı.
Hem de nasıl kalmış ama bakmayı bilmek lazım. Mesela Mısır'a gidelim. Piramitlerin eteklerinde bulunan bazı ahşap heykeller var. Bunlar ilk hanedanlıklardan bile çok daha eskiye, milattan önce 4. bin yıla tarihleniyor.
Yani bilinen Mısır tarihinden bile eski.
Çok daha eski. Ve bu heykellerdeki işçilik, gerçekçilik, yüzyıllar sonra gelen o meşhur Yunan sanatını bile gölgede bırakacak bir mükemmellikti. Gözleri değerli taşlardan, göz kapakları bakırdan yapılmış. Bunlar kaybolmuş bir sanatın bizim henüz ulaşamadığımız bir estetik anlayışının kanıtı.
Bu da demek oluyor ki tarih bize öğretildiği gibi düz bir ilerleme çizgisi değil.
Aynen öyle. Bize hep ne denir? Taş devri, tunç devri, demir devri. Sanki sürekli ileri gitmişiz gibi. Ama arkeoloji tam tersini söylüyor. Schliemann'ın Truva'da bulduklarını düşün.
Şehir katmanlarını.
Evet, bir katmanda inanılmaz gelişmiş bir medeniyetin kalıntıları var. Seramikler, mücevherler. Onun hemen üzerindeki katmanda ise ilkel, kaba saba aletler, çanak çömlek.
Yani bir çöküş yaşanmış.
Hem de büyük bir çöküş, medeniyet zirveye ulaşıyor, sonra çöküyor ve yerini bir tür barbarlık, bir karanlık çağı alıyor. Tarih düz bir çizgi değil, iniş ve çıkışlardan oluşan döngülerden ibaret.
Bu çok mantıklı. Eğer bu kadim halklar sanat gibi alanlarda bizden bu kadar ileridelerse, neden psikolojik ve ruhsal bilgide de daha ileri olmasınlar?
İşte meselenin özü bu. Bizim bugün kayıp sanatlar dediğimiz şeylerde ustalaşmışlarsa, bilincin doğası, evrenin yasaları gibi konularda da bizden çok ileride olmaları gerekir.
Üstelik bu döngüler bütün dünyayı aynı anda etkilemiyor sanırım.
Hayır, Keldani felsefesi de bunu söyler. Nitekim bugün bile bakın Amerika'da veya başka yerlerde bazı kabileler teknolojik olarak taş devrinden yeni yeni çıkıyor. Bu da gösteriyor ki evrensel tek tip bir ilerleme yasası yok. Her kültür, her ırk kendi döngüsünü yaşıyor.
Peki bu kayıp bilginin temelinde ne vardı? Yani onların evreni anlama biçimlerinin bir Şeyi olmalı, bir bilimi.
Vardı ve bu matematikti. Ama bizim okullarda öğrendiğimiz hesap kitap yaptığımız matematikten tamamen farklı bir şey.
Nasıl yani? Matematik matematik değil midir? 2 kere 2 her zaman 4 eder.
Eder, evet ama o sıradan matematik. Görünen dünyayı ölçmek için kullandığımız bir araç. Bir masanın boyutlarını ölçersin, bir binanın statiğini hesaplarsın. Bu o değil.
Peki ne o zaman gerçek matematik?
Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Sıradan matematik, bir gitarın ahşap gövdesini ölçen bir metredir. Gerçek matematikse o gitarın tellerinden çıkan notaların neden bir araya geldiğinde uyum ya da uyumsuzluk yarattığını açıklayan müzik teorisinin kendisidir.
Anladım. Biri maddeyi ölçüyor, diğeri ise maddenin ardındaki görünmez yasaları, o harmoniyi anlıyor.
Tam olarak bu. Pisagor'un Mısır'daki rahiplerden öğrendiği de işte buydu. Onlar için sayılar sadece nicelik belirten semboller değildi. Evreni yaratan kozmik güçlerin, prensiplerin kendisiydi.
Yani her sayının bir anlamı, bir gücü mü vardı?
Kesinlikle. Mesela 3 rakamı sadece bir sembol değildi. O, yaratılış ve uyum prensibinin ta kendisiydi. 4, istikrar ve maddenin sayısıydı. Bu gerçek matematik, ruh ile madde arasındaki ilişkiyi, evrenin nasıl tecelli ettiğini, yani en ruhsal olandan en yoğun maddeye nasıl indiğini ve sonra tekrar nasıl kaynağına döneceğini açıklayan ilahi bir formüldü. Bir hesaplama aracı değil, bir yaratım motoruydu adeta.
Bu iniş ve çıkış döngüsü, bu beni doğrudan ruhun yolculuğu fikrine yani metempsikoza getiriyor. Modern düşüncenin genellikle basit bir reenkarnasyon diyerek alay ettiği bir kavram.
Evet, maalesef öyle. Çünkü doğru anlaşılmıyor. Bu basitçe bir ruhtan diğerine atlayan bir ruh hikayesi değil. Çok daha derin, çok daha karmaşık bir süreç.
Nedir peki bu öğretinin özü?
Özünde insanın ikili yapısı var. Yani aslında iki ruha sahibiz. Biri ölümlü, diğeri ölümsüz.
Bunu biraz açalım. İki ruh derken neyi kastediyoruz tam olarak?
Şöyle düşünelim. Biri bizim özümüz, tanrısal kıvılcımımız, ölümsüz olan ilahi ruh, metinlerdeki adıyla Augoides. O, bu yolculuktan etkilenmez, kirlenmez. Sadece deneyimler ve öğrenir.
Tamam, bu ilahi parça. Peki diğeri ne?
Diğeri ise astral ruh. Bu bizim kişiliğimizin, tutkularımızın, arzularımızın, bu hayattaki anılarımızın taşıyıcısı olan daha süptil, yarı maddi bir beden. Ölümlü olan bu.
Yani her yaşamda yeni bir astral ruh mu ediniyoruz?
Tam olarak yeni değil. Her yaşamda o astral ruh deneyimlerle şekillenir ve arınır. Şöyle bir örnek verebiliriz. İlahi ruh, okyanusun derinliklerine inen bir dalgıç olsun.
Hı hı.
Astral ruhsa onun giydiği dalgıç elbisesi. Her yaşam bir dalıştır. O dalış sırasında elbise kirlenir, yıpranır, o yaşamın deneyimleriyle şekillenir.
Yaşam bittiğinde, yani dalgıç yüzeye çıktığında, o elbisedeki kirler, yani kaba tutkular, dünyevi arzular dökülür. Ve ruh, yani dalgıç, daha arınmış bir elbiseyle bir sonraki dalışa hazırlanır.
Çok iyi bir benzetme. Nihai amaç da artık o elbiseye ihtiyaç duymamak o zaman.
Kesinlikle. Okyanusun kendisiyle bir olmak. Origen, Gnostikler, Sokrates, Pisagor, antik çağın en aydınlanmış zihinleri hep bu öğretiye inandılar. Çünkü bu, maddenin yok olmazlığı ve ruhun ölümsüzlüğüyle ilgili yüce bir evrensel yasadır.
Peki tüm bu süreçler, yani ruhun yolculuğu, yaratılışın kendisi, bu döngüler, bütün bunlar nerede, hangi ortamda gerçekleşiyor? Her şeyin işlediği bir alan olmalı.
Var, kadim bilgelerin buna bir adı vardı, astral ışık. Bunu evrenin görünmez Wi-Fi ağı gibi düşünebiliriz.
Wi-Fi ağı mı?
Evet, yani her şeye nüfuz eden bir enerji alanı. Tüm verilerin, düşüncelerin, duyguların, geçmiş ve gelecekteki tüm olayların potansiyel olarak aktığı ve kaydedildiği dev bir hafıza. Dünyanın yaşayan sinir sistemi.
Gözle göremiyoruz ama o her yerde.
Tam olarak öyle. Ve sembolizmi çok derindir. Hani o meşhur Kadifs asası vardır ya, iç içe geçmiş iki yılan.
Evet, tıbbın da sembolü.
İşte o yılanlar, Yaratılış kitabındaki o kadim yılan, Musa'nın çölde yaptığı tunç yılan, tapınakçıların Bafomet'i, hepsi ama hepsi aynı gücü, bu astral ışığı temsil eder.
Peki bu güç iyi mi kötü mü?
Bir yaşam destek ünitesini çalıştırabilirsin ya da birini öldürebilirsin. Gücün kendisi tarafsızdır. Onu iyi ya da kötü yapan, onu yönlendiren irade ve niyettir.
Yani bu astral ışığın farklı çalışma modları mı var?
Aynen öyle. Pasif durumdayken, yani bilinçli bir irade tarafından yönlendirilmediğinde ona od deniyor. Bu, zayıf iradeli insanları içine çeken bilinçsiz psişik olaylara, medyumluğa, hatta takıntılara neden olan kör bir güçtür. Bir girdap gibi. Tehlikelidir.
Peki ya bilinçli olarak yönlendirildiğinde?
O zaman adı od olur. Bir adeptin, yani bir ustanın, iradesi güçlü ve saf bir ruhun bilinçli niyetiyle yönlendirildiğinde aynı güç yapıcı, yaratıcı ve iyileştirici bir hale gelir. Bütün büyü operasyonları dediğimiz şey aslında bu kadim yılanın kör sarmallarından kurtulup ona hükmetmekten ibarettir.
Peki bu gücü yönlendiren anahtar nedir? Bu kadar güçlü bir ajanı ne harekete geçirir?
Tek bir şey, insan iradesi.
Odaklanmış, eğitilmiş ve saf bir irade.
Sadece irade gücüyle mi?
Sadece irade gücüyle. Dupotet gibi mezmeristlerin yaptığı deneyler bunun en somut kanıtlarından. Adam yere tebeşirle basit bir kabalistik işaret çiziyor, sonra deneklerine diyor ki bu çizgiyi geçemezsiniz.
Ve geçemiyorlar mı?
Geçemiyorlar. Sanki karşılarında camdan görünmez bir duvar varmış gibi o çizgide durup kalıyorlar. Çabalıyorlar ama adımlarını atamıyorlar. Orada fiziksel hiçbir engel yok. Sadece Dupotet'in iradesiyle astral ışığa yüklenmiş ve maddeleşmiş bir komut var.
Bu inanılmaz bir fikir. İradenin madde üzerinde bu kadar doğrudan bir etkiye sahip olması.
Bu aslında çok daha yaygın bir fenomeni de açıklıyor. Annenin hayal gücünün henüz doğmamış çocuk üzerindeki etkisi.
Nasıl yani?
Kadim Yunanlılar, hamile kadınların yatak odalarına neden mükemmel güzellikte heykeller koyarlardı sanıyorsunuz? Bu bir batıl inanç değildi, bir bilgelikti.
Yani anne o heykele baktıkça...
Anne o güzellik ve uyum imgesini zihninde canlandırdığında bu imgeyi farkında olmadan astral ışığa yansıtır. Gelişmekte olan fetüsün astral bedeni son derece hassas ve alıcıdır. Tıpkı bir fotoğraf filmi gibi. Annenin zihnindeki o imgeyi, o ideali üzerine bir damga gibi alır. Çocuk annenin zihnindeki o idealin fiziksel bir yansıması olarak doğma potansiyeli taşır. Bu, irade ve imgelemenin en saf yaratım eylemlerinden biridir.
Bu yüzden de Paracelsus gibi ustalar çağları tarafından büyücü olarak damgalandı. Bu sırları bildikleri ve kullandıkları için mi?
Şeyin kurucusu ve mıknatısın gizli özelliklerinin kaşifiydi. Yaptığı tedaviler, iyileştirmeler o kadar mucizeviydi ki zamanının dar kalıplı bilimsel anlayışı bunu açıklayamadı.
Anlayamadıkları için de reddettiler.
Aynen öyle. Ve modern bilim de maalesef bu geleneği sürdürüyor. Anlayamadığı her şeyi yok sayma, sahte bilim olarak etiketleme kolaycılığına kaçıyor. Comte'un pozitivizmi gibi felsefeler ne yaptı? Sadece ölçülebilen ve gözlemlenebilen şeylerin gerçek olduğunu iddia ederek maneviyatı, ruhu, bilinci denklemin tamamen dışına atmaya çalıştı.
Ama bu tür fenomenler bu materyalist duvarlarda sürekli çatlaklar yaratıyor.
Sürekli. İradenin gücü, bilincin madde üzerindeki etkisi, açıklanamayan iyileşmeler, bunlar karşısında aciz kalıyorlar. Çünkü ellerindeki aletler sadece kutuyu ölçebiliyor, içindeki müziği değil.
Gördüğümüz gibi bu kadim bilgelik, evrenin ve insanın doğasına dair modern paradigmanın henüz dokunmaya bile cesaret edemediği derin gerçekler barındırıyor. Belki de kaybettiğimiz şey sadece eski teknolojiler değil, kendimize ve evrene dair bambaşka bir bakış açısı, bambaşka bir varoluş şekli.
Bugün konuştuğumuz her şey aslında dev bir yapbozun sadece birkaç parçası.
Belki de bu parçaları bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan resim, unuttuğumuz o ilahi potansiyelin bir haritasıdır. Asıl soru belki de şu. Eğer insan içindeki bu ilahi gücü ve irade potansiyelini yeniden keşfederse, hem kendi kaderini hem de dünyanın gidişatını nasıl değiştirebilir?
Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde bu gizemli yolculuğa devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın.